Öncelikle e, bu alınan kararın hayırlı olmasını temenni ediyorum ülkemize ve insanlarımıza. Çünkü e, uzun zamandır bu e, çalışmalar devam ediyordu ve aslında süreci otuz yıla yaymak lazım. otuz yıldır bu sistem işlenen bir sistemdi. Ta ki iki bin on beş yılına kadar yeni firmalar e, kurulana kadar bu süreç devam etti. Daha sonra iki bin on beşten e, iki bin yirmi yılına kadar da e, bu sayı oldukça arttı. Biliyorsunuz resmi rakamlara göre kırk beş ama gayri resmi rakamlara göre bu yetmiş seksene kadar çıktı. Demek ki sistem doğru bir sistem ve sistemin uygulanabilirliği açısından baktığınız zaman da sistemi geliştirilmesi gerektiğini görüyoruz. Ve alternatif bir finansman modeli olduğu için de özellikle Türk halkı tarafından hemen karşılandı. Dolayısıyla bu sürecin daha sağlıklı yürümesi, vatandaşlarımızın bu sisteme olan katkılarını, güvenlerini sağlamak için mutlak surette bir düzenlemenin olması gerektiğini bekliyorduk. Ve iki bin on beş yılında ilk defa bu konuyla ilgili olarak B D D K bir çalıştay yaptı. Sakarya'da taraflarla, ilgili birimlerle, kurumlarla, bizlerle bir toplantı çalıştay düzenlendi üç günlük. Fakat o günden bugüne e, tam anlamıyla sektörle ilgili bir düzenleme oluşturulmadı ama altyapı oluşturuldu. E, en nihayetinde bu çalışmalar e, sürekli bir şekilde devam edip e, Mart ayının dördüne kadar meclise geldi. dördünde Sayın Cumhurbaşkanımızın imzasıyla resmi gazetede yayınlandı ve tasarruf finansman modeli altmış üç altmış bir sayılı kanuna entegre edilerek e, yürürlüğe girdi. Ondan sonra artık süreç B D D K'nın kontrolüne geçmiş oldu. B D D K da bu dört Mart'tan sonra firmalara yazı gönderdi. Siz yedi Nisan'a kadar bu süreçte görev almak, devam etmek, intibak sürecine girmek istiyorsanız bize kendi çalışmalarınızı ve intibak sürecine başvurunuzu yapmanız gerekiyor denildi. Tabii burada e, kanunda biliyorsunuz asgari sermaye şartı getirildi. Ödenmiş sermaye yüz milyon olarak belirlendi. Aslında e, çok düşük bir rakam değil bu. Fakat sektörün gelişmesi açısından e, böyle bir e, rakam telaffuz edildi. E, ve bunun üzerinde minimum asgari e, yüz milyon olma şartı getirildiği için firmalar bu süreçte bu çalışmalarını sermaye üzerine geliştirip B D K'ya intibak planları sundular. Bu intibak planları için sadece ödenmiş sermaye değil, aynı zamanda kurumsal yapıyla e, muhasebeden tutun e, I T teknolojisine varıncaya kadar şirketin bütün kurum ve e, kuruluşları entegre olacak şekilde çalışmalarını ve intibak planlarını sundular. yedi Nisan'dan sonra biliyorsunuz B D D K bu e, verilen planları teker teker inceleyerek bir kanaat geliştirdi ve nihayetinde bildiğiniz gibi iki Temmuz'da bu kararını açıkladı. Bu karara intibak sürecine devam edemeyecek olan firmaların isimleri açıklandı ve otuz beş tane firma biliyorsunuz dört Mart'tan sonra yedi Nisan'a kadar başvurmuştu. Bunların birkaç tanesi birleşmek usulüyle intibak planlarını sunmuşlardı. Dolayısıyla altı tane firma intibak sürecinde yeterlilik olarak devam etti, devam edecek ve diğer firmalara da tasfiye sürecine tabi tutuldu. Tasfiye sürecinde T M S F ile B D D K'nın kurmuş olduğu tasfiye kurulu çalışmalarına başlayacak ve bu şirketlere ilgili katılımcıların hakları gözetilerek şirketlerin e, faaliyetleri durdurulmuş olacak ve e, intibak sürecine devam edecek olan firmaların da diğer taahhütlerini yerine getirmek ve çalışmalarını e, tamamlamak üzere e, Ekim aylarına kadar diğer e, faaliyetleri tamamlayıp artık e, lisanslama sürecini bitirmiş olacaklar. Şimdi e, bu B D K süreci ne getirdi? Bunu bir e, konuşmamız lazım. B D D K bir defa öncelikle bu yasal mevzuatın gelmesiyle sistem bir güvence altına alındı ve kontrol ve düzenleme mekanizması gelmiş oldu. E, bir defa asgari sermaye e, şartı getirilmiş olması, yani yüz milyonluk bir sermaye şartı getirilmiş olması sizin e, aslında e, mali gücünüzü, e, sistemi, süreci yönetme açısından sizin gücünüzü ortaya koymakta. Bununla birlikte kurumsal altyapınız düzenli hale geliyor. Uluslararası standartlara artık bir şekilde bağlanmış oluyorsunuz. Yani hesap verilebilir bir noktaya getirilmiş olması sistemi hem güven açısından hem de sürdürülebilir açısından çok önemli bir avantaj sağladığını düşünüyorum. Yarın belki daha farklı bir alanlarda da ürünler geliştirilebilir. Çünkü bu bir alternatif finansman modeli, kimseye rakip değil. Bu tamamen var olan bir sistemin ekonomiye kazandırılıp daha geniş kitlelere e, ulaşması anlamına geliyor. Çünkü bugün e, kredi kurumu, kredi sağlayan birçok kurumun e, farklı e, kişi birimlere belki de ulaşmaması durumunda bu sistem aracılığıyla rahatlıkla ulaşılabilir. Yeni bir alan oluşturuluyor. E, bu da e, tasarrufu, e, tasarruf oranlarımızın düşük olduğu O E C D ülkelerine göre de hesapladığımızda e, bu oranın yükseltilmesi gerekiyor. Bizim en büyük ihtiyaçlarımızdan bir tanesi de bu. Ama ben bunun gelecekte daha farklı, daha büyüyeceğini, e, tasarruf havuzlarımızın büyüyeceğini e, düşünüyorum. Aynı zamanda e, insanlarımızın ihtiyaçlarını en az maliyetle de karşılayabileceği bir alternatif finansman modeli. Şimdilik sadece ev, konut ve araç olarak düşünülüyor ama dediğim gibi bu ürün çeşitlendirilebilir gelecekte.
Vatandaşın güveni artmış olacak sisteme, daha rahatlıkla katılmış olacak. Belki ileride bununla ilgili yeni yeni düzenlemeler getirilebilir. Sistemin ihracatı da gerçekleştirilebilir ama ilk etapta bu Türkiye içerisinde e, faaliyet gösteren firmalar bu faaliyetleri sürdürecekler. Ama yarın e, çünkü İslami bir enstrüman aynı zamanda, özellikle Sayın Cumhurbaşkanımız bu konulara sürekli dile getiriyor. Bu enstrümanların geliştirilmesi lazım. Bu, bu da bunlardan bir tanesi. Belki yarın Türkiye için bir ihraç kalemi de olabilir bu. Bu da bizim e, vizyonlarımız arasında olan bir hadise. E, bugüne kadar sağlıklı yürütüldü bu sistem. Herhangi bir aksaklık olmadı. E, mağduriyet oluşmadı. Çünkü insanlarımız e, güvendikleri e, firmalara bu e, süreçte katıldılar. Ama bir tek sıkıntımız yasal mevzuatın olmamasıydı. Şimdi onu da e, ekleyince artık bu sistemin hem büyüyeceğini hem de daha güvenle geniş kitlelere yayılacağını düşünüyoruz. Ve tasarruf fon, tasarruf oranlarımızın da O E C D ülkeleri standartlarına getireceğimizi bekliyoruz biz. Bu modelin alternatif bir finansman modeli demiştik. Aslında paylaşım ekonomisi olarak adlandırabiliriz. Bu sistemde dayanışma veyahut da İ M C dediğimiz bir sistem, geçmişte var olan bir sistem bu. Bu aslında ekonomiye kazandırıldı. Yani bin dokuz yüz doksan bir yılından iki bin on beş yılına kadar eksiksiz bir şekilde süreç devam etti. İnsanlarımız bu sürece girdiklerinde ödeme planlarını, vadelerini, teslimat kurallarını aslında kendileri belirliyorlar. Burada organizasyonu gerçekleştiren bizler sadece garantör olarak bu süreçte yer almış oluyoruz. Minimum maliyetlerle ev veya araç sahibi olmayı hedefliyor. Zaten çıkan yasada da biliyorsunuz firmaların sadece üç tane ürün üzerinde çalışma yapmalarına izin verildi. Bunlardan bir tanesi ev, yani konut, araç ve çatılı iş yeri şimdilik. Bunlar üzerinde e, kampanya düzenleyebiliyoruz. Kampanyalarımızla ilgili olarak da e, çekilişli, vade ortası ve e, peşinatlı olmak üzere üç tane ana başlıkta kampanyalarımız var. Bu kampanyaların alt kırılımları da tabii e, mevcut ama ana başlığımız üç tane. Dolayısıyla daha çok vatandaşımız çekilişli tasarrufu sistemi tercih etmekte. Burada e, herhangi bir artış söz konusu değil. yüz aylık bir kampanyaya girdiğinde e, bir müşterimiz bunu e, en geç e, kırk beş ay içerisinde teslim alabiliyor. Birinci ay ile kırk beşinci ay arasında.
yüzde yedi ile on arasında değişen, vadelere göre değişen bir katılım payı, hizmet bedeli artık diğer bir ismiyle bu tahsil ediliyor. Ama diğer bütün ödemeleri de eşit şekilde yüz aya bölünüp yüz ay içerisinde bu ödemeleri yapıyor. Teslimattan sonra herhangi bir artış söz konusu olmuyor. Çünkü ana parada bir değişiklik olmuyor. Sadece erken kapatma yapabilir taksitlerini artırarak, ama sonuçta yüz bin lira olarak başlayan kampanyamız yüz bin lira olarak da bitiyor. Bunun bir avantajlı tarafı da şu. Normal şartlarda biliyorsunuz siz kredi kullanmak istediğinizde bir kredi maliyeti oluşuyor, bir enflasyon maliyeti oluşuyor. Bütün bunları ortaya koyduğunuzda belki bir ev yani yüz bin lira yerine iki yüz bin lira, iki yüz elli bin liralık bir ödeme gerçekleştiriyorsunuz. Bu sistemle de sadece yüz bin liralık bir kampanyadan yüz bin lira olarak çıkıyorsunuz. Aradaki fark nedir diye soracak olursanız da aradaki fark biraz bekleme süreniz var sizin. Çünkü bir yüz aylık grup için bir ila kırk ay arasında bir bekleme süreciniz var. Onun dışında herhangi bir artış söz konusu olmuyor. Diğer kredili alımlarda ise siz evinizi hemen teslim alıp oturabiliyorsunuz. Ama maliyeti o oran iki iki buçuk kat kadar ki bu ortamda, yani bu enflasyonist ortamda rakam bu şeye çıkıyor, rakamlara çıkıyor, yüksek rakamlar çıkıyor, ödüyorsunuz. Dolayısıyla bu sistemin alt, avantajı en düşük maliyetle ev sahibi veya da araç sahibi veya da iş yeri sahibi olma imkanı sağlamış oluyorsunuz. Tabii ki bu sistem niye tercih edilmeli? Bu çok önemli. Ya da bu sisteme olan ilgi niye son zamanlarda bu kadar arttı? Bu firma sayıları niye arttı diye sorular gelmekte. Bu e, sistemin en büyük özelliği bir maliyet artışının olmaması. Bu açıdan baktığınızda e, bir finans e, skoru dediğimiz e, olmaması, e, kişinin ödeme koşullarını kendisini belirlemesi e, ve dolayısıyla teslimat sürecine kadar herhangi bir ekstra e, belge sunması gerekmiyordu. E, Normalde karar veren herkes sürece, sisteme dahil olabiliyor. Sistem teslimat döneminde e, ipotek, e, haciz gibi işlemler e, sağlanıyor. Ondan sonra yine e, devam ediyor. Dolayısıyla e, aslında kendi kendine bir ev alma e, veyahut da araç alma imkanı sağlamış oluyor. Burada sadece biz dedim başta belirttiğim gibi bir organizasyonun garantörlüğünü üstlenmiş oluyoruz firma olarak.
Ve bu da bizim e, dokumuza uygun bir sistem. Yani Anadolu'nun toprağına uygun. Çünkü e, yıllardır bizim e, bu sistemi e, annemizde, büyüklerimizde görüyoruz. Karşılıklı dayanışmayla bir araya gelerek e, altın günü modelini deyin artık siz, e, ben ona paylaşım diyorum. Bir araya gelerek bu şekilde e, bir e, sistem oluşturmuşlar. Azı konulamış ama biz bunu ekonomiye kazandırmış olduk. Burada maliyet çok önemli. Fazla ödeme yapmıyor. Kendisi e, belirliyor. Ha bu arada da e, gecikme olursa veya e, katılımcı isterse bunu iki defa, üç defa gibi e, o girdi ay sayısı kadar e, geciktirme yapabiliyor, dondurma yapabiliyor. Yani e, olur ya, şartları güçleşir, e, çalışma hayatı zora girer. Bunu bekletebiliyor. Beklediği zaman da e, herhangi bir artış da yine söz konusu kaldığı yerde devam edebilir. E, artı bu sistemden de ayrılmak da çok kolay. E, vatandaş herhangi bir mağduriyet yaşamıyor. E, parasını da üç ile altı ay içerisinde e, olduğu gibi alabiliyor. Burada tabii sadece e, katılım payını haricinde diğer bütün e, yatırdığı miktarı alıyor. Bu e, bir avantaj. Diğer avantaj da para aslında korunmuş oluyor. Çünkü yüz aylık kampanyada kırk aya kadar maksimum bir bekleme süresi var. altmış ayda da aynı şekilde ilk kırk ayda ödeme yaptığı gibi aynı rakamları ödeyebiliyor. Dolayısıyla e, o bekleme süresinin avantajını da burada görmüş oluyoruz. E, katılımcı e, ekstra bir maliyete katlanmadan e, uzun yıllardır hayali kurmuş olduğu evi veya aracı en basit ve en ucuz maliyetle e, ev sahibi ya da araç sahibi olmuş oluyor. Türkiye'de tabii bu sistemin gelişmesi e, çok önem arz ediyor. Buradaki temel e, kriter ev sahibi olma oranının artırılması. Türkiye seksen üç milyon nüfusa dayandı ama hala on dokuz milyon civarında bir ev sahibi, yani ev konut mevcut. Fakat bu, bu on dokuz yirmi milyonluk konutun sahiplerine de baktığı zaman da ev sahibi olma oranı yüzde elli yedilerde, yani düşük bir oran. Ee, biz istiyoruz ki bunu daha çok artırıp kiracılık oranı düşürmemiz gerekiyor. Bu e, sistemi de e, bunu sağlayabilir ama mevcut durumda e, biliyorsunuz e, ev fiyatlarının enflasyon oranı yüksek olması bu imkanı zorlaştırıyor. Eğer insanlar çok uygun şartlarda kredi kullanabilirlerse daha fazla ev sahibi olma imkanı sağlamış olurlar. İşte tam bu noktada tam bu noktada bu sistem aslında bir yerde bu çıkış yoludur.
Yani şu enflasyonist ortamda yüzde on sekiz, yüzde on dokuzlara gelen bir enflasyonla rakamlarımızın e, borçlanma e, oranlarımızın yükseldiğini, yani borcumuzun, ana borcumuzun yıllık olarak yüzde on sekiz, bunu on yıla yaydığımızda neredeyse iki buçuk katına kadar bir ödeme planı sunulmuş oluyor. Dolayısıyla biz burada aslında bir ev fiyatına iki buçuk ev ödemiş oluyoruz. Ama düşünün ki bu sistemle üç kişi ev sahibi olurken bu diğer ortamda bir kişi ev sahibi olabiliyor. Dolayısıyla ev sahibi olma oranı bu şekilde azalmış oluyor. İşte bu sistem de buna bir alternatif olarak çıkabilir. İnsanlarımızı daha fazla ev sahibi yapabilir. Aynı zamanda rakamların düşük olması sebebiyle de müşterilerimizin Anadolu'da çok önemli bir pazar oluşturuyor. Özellikle ikinci el pazarında bu sistem biçilmiş kaftan olarak karşımıza çıkıyor. Hem ikinci el araçlarda hem ikinci el konutlarda. Ben özellikle son dönemlerde Anadolu'da yapmış olduğum gezilerde tapu dairelerinde en çok bizim sistemimizde insanların ev sahibi olduklarını, ev e, alım satımlarının bu sistem üzerinde yapıldığını görmekteyiz. Bu da e, hakikaten çok keyif verici bir olay. otuz yıllık bir serüvenden bahsettik. Biz tabii ki bu kolay bir şey değil. Artık Anadolu her noktasında yüz sekiz, yüz sekiz tane şubeyle hizmet veriyoruz. Yaklaşık bin beş yüz yakında e, personelimizle biz bu hizmeti sunuyoruz. Ve bunun vermiş olduğu bir keyif var. E, yüz binlerce aile bu sayede otuz yıl içerisinde hem ev ve hem araç sahibi oldular. Dolayısıyla her mutlulukta bizim bir imzamız var. Bu güzel bir şey. Bir de Anadolu'nun her noktasında e, mutlu insanları görüyorsunuz. Bu sistemle ev sahibi, araç sahibi olanlarla görüş, e, karşılaşınca da ayrı bir keyif veriyor. E, bu e, bundan sonraki süreçte biz bunu daha da katlayarak büyüyeceğini hesaplıyoruz ki zaten bununla ilgili stratejik toplantılarımızı ve stratejik planlarımızı hazırlıyoruz. Bunu da B D K'ya sunacağız. Yani ilk beş yılda, ilk on yılda nelerle karşılaşacağız, neler yapacağımıza dair. Çünkü ciddi bir çalışma içerisindeyiz. Bugüne kadar bu sistemi başarıyla yürüttük ama bundan sonra da bu düzenleme ve denetleme ile birlikte biz bu rakamların çok çok daha ötesine çıkabileceğimizi, başta yola çıkarken Türkiye ev sahibi oluyor, Türkiye araç sahibi olur kampanyasıyla sloganı yola çıktığımızda bugün onun e, haklı şeyini, e, gururunu yaşamanın keyfini yaşıyoruz. Gerçekten de e, Anadolu'nun her noktasında e, insanlarımızı, dar gelirli özellikle insanlarımızı bu sistem aracılığıyla ev ve araç sahibi yapmışız ve bu konuda da e, gerçekten Bu modelin Türkiye bir model olduğunu ve bu modelin benimsendiğini, özümsendiğini görmek de bizi mutlu ediyor. Dediğim gibi yine gelecekte bu rakamlar yüz binler değil belki milyonları bulacak. Ev sahibi olma oranlarımızı daha da arttıracak. İnsanlarımız kendi evlerinde oturmaya başlayacaklar. Bütün Türkiye ev sahibi olacak diye yola çıktık ve ev sahibi oluyor da. Bu bizim temel hedefimizdir.